Ukrayna'nın altı Ağustos'ta başlattığı sürpriz saldırı devam ederken Ukrayna'nın operasyonunda İngiliz yapımı muharebe tankları kullanıldığı bilgisi geldi. Rus yetkililerin açıklamalarına göre Ukrayna askerleri Kursk'taki bir köyden püskürtüldü. Bölgede devam eden de gerilimi TAV araştırmacısı Doktor Ayhan Sarı ile konuşacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bölgede son durum ne? Nasıl bir ilerleyiş var? Ve Ukrayna askerlerini püskürttük diyor Rusya. Daha da ileri gider mi?
Şu an için ilk aşamada net olarak şunu söyleyebiliriz. Ukrayna, Kursk bölgesinde on kilometre karelik bir alanda operasyon gerçekleştiriyor. Tabii ki bu şu anlama gelmiyor. Bu on kilometre karelik alanı tam manasıyla kontrol altına alabilmiş değil. Fakat burada e, içerilere kadar girmiş ve e, Ruslarla savaşını, çatışmaları ciddi bir şekilde sürdürüyor. Ruslar henüz e, onları bu bölgeden atabilmiş değil. Aynı şekilde Ukrayna'nın da orada net bir zaferi, alan kontrolü yaptığına dair de bir bilgi gelmiş de değil. Fakat e, şu aşamada biz şunu görüyoruz. altı Ağustos'ta başlayan Kursk saldırısı Ukrayna adına devam ediyor ve geçen her gün, geçen her saat Ukrayna'nın Ruslar tarafından oradan dışarı atılamadığı her an Rusların aleyhine işliyor. Hem psikolojik hem siyasi anlamda hem de askeri anlamda şu açı, şu aç, şu aşamada Ukrayna'nın eli daha iyi diyebiliriz.
Peki bu bölgeden sonra sırada neresi var? Ya da bu bölgede tamamen dururlar mı?
Şu an bence asıl mesele Ukrayna'nın bu bölgeyi tutabilmesi. Çünkü bu saldırıyla e, Ukrayna üç ana hedefe odaklanmış gibi geliyor. Birincisi, biliyorsunuz son zamanlarda Donbas bölgesinde Rusların Ukrayna'ya yönelik artan saldırıları vardı. Bu Kursk'taki saldırıyla birlikte Ukraynalılar şunu yapmış oldu. Donbas'ın üzerindeki askeri baskıyı kaldırdılar. Ve buradan Ruslar ister istemez kendi askerlerini, yığınağını bir kısmını kendi topraklarına Kursk'a çekmek zorunda kaldı. Bu işin askeri boyutu.
Hı hı.
Psikolojik anlamda da biz şunu görüyoruz. Ukrayna hem askerlerine hem de halkına büyük bir mesaj vermiş oldu. Biz sadece savunmuyoruz. Aynı zamanda savaşın iki senesi geçtikten sonra dahi biz halen Ruslara ciddi zarar verebilecek karşı saldırılar yapabiliyoruz ve Rusların topraklarında operasyon gerçekleştiriyoruz. Bu da işin psikolojik yanıydı. Üçüncü ve sizin sorunuza belki cevap olabilecek mesele de şu. Eğer Ukrayna bu toprakları, Kursk'u uzun vadede elinde tutabilirse ileride Donbas'ta Rusların ele geçirdiği topraklarla takas pazarlığına girebilir. Bakınız on kilometre karelik bir alan demiştim. Bu on kilometre karelik alan Ukrayna'nın Rus topraklarında şu an operasyon yaptığı alan.
Aşağı yukarı Rusların Donbas bölgesinde ele geçirdiği alana eşdeğer. Ve ileride biz şunu görebiliriz. Ukrayna şunu diyebilir Ruslara: siz bizim topraklarımızdan çekilin, Donbas bölgesinden çekilin. Biz de sizin Kursk bölgenizden çekilebiliriz. Fakat bunun için dediğim gibi ilk aşamada Ukrayna'nın bu toprakları tutabilmesi lazım. Ve e, bu tabii ki kolay bir şey değil. Yani oraya saldırı yapmak, sürpriz bir saldırı yapmak e, bir operasyon. Orada alan kontrolü sağlamak başka bir mesele. Bunun da nasıl gelişeceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Evet. Peki e, Ukrayna hala bu elindeki mühimmatları nereden alıyor, nasıl temin ediyor? E, şöyle de bir söylem var Ayhan Sarı. İngiliz tanklarıyla mı girdi Ukrayna?
Şu bence artık çok net ve çok açık. Hatta bu sabah şöyle bir video izledim. Almanya'da, Alman Savunma Bakanlığı'nda Ukrayna masası şefi panzerlerden, tanklardan sorumlu bir general var. Doktor Freuding. Bugün Ukrayna'nın yaptığı saldırının detaylarını, analizini yapan bir videosu çıktı YouTube'a.
Evet.
Yani video şöyle ilginç. Sanki videoyu anlatan general bu operasyonu planlamış kadar detaylarını çok iyi biliyor. Ve biz şurada artık şu konuyu çok net bir şekilde konuşabiliriz. Bu operasyonlar çok net bir şekilde Ukrayna'nın tek başına yaptığı operasyonlar değil. Bakın burada kastettiğim şu değil. Ukrayna'ya silah veriyor, Ukrayna askerleri bu operasyonları yapıyor demiyorum. Artık çok net bir şey var. Ukrayna'ya operasyonel anlamda, taktik strateji anlamında da İngiltere'nin, Almanya'nın çok ciddi destek verdiğini görüyoruz. Şunu da ekleyeyim, hatırlarsanız bundan iki üç ay önce Ruslar dört tane Alman generalin ses kayıtlarını sızdırmıştı. Ve orada biz şunu çok net bir şekilde öğrenmiştik ki sahada İngiliz askerleri operasyonel anlamda eğitim, taktik, strateji desteği sağlıyorlar Ukrayna askerlerine. Ve bu operasyonda da biz şunu görüyoruz, kullanılan akıllı mühimmatlar, operasyonun nasıl geliştiği vesaire detayları inildiğinde Batı'dan sadece mühimmat desteği değil, aynı zamanda e, stratejik, e, operasyonel destek de verilmiş gibi. Bu da tabii ki olayı bence artık çok başka bir boyuta e, çevirmiş durumda.
Peki ilerleyen süreçte ne görüyorsunuz? Devam edecek mi bu şekilde?
Yani ilerleyen süreçte eğer Batı'daki yönetimler bu şekilde kalmaya devam ederse, mesela Trump gibi, işte Le Pen gibi, Almanya'da A F D gibi farklı iktidarlar başa gelmezse mevcut iktidarlar Batı'daki bu savaşı sürdürmek istiyor. Bu bence çok net. G yedi zirvesini hatırlayalım. G yedi zirvesinden sonra İsviçre'de Ukrayna ile ilgili yapılan barış konferansını hatırlayalım ve NATO'nun yetmiş beşinci yıl dönümünde New York'ta yapılan zirveyi hatırlatalım.
Hı hı.
Hepsinin odak noktası Ukrayna-Rusya savaşıydı ve bütün Batı İttifakı hem askeri anlamda hem, hem de ekonomik anlamda Ukrayna'yı destekleyeceğini bu üç zirvede gösterdi. Ve sahada da biz şu an Kursk'ta bunun yansımalarını görüyoruz. Savaş devam edecek gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet değerli izleyiciler, bölgede devam eden gerilimi konuştuk. TAV araştırmacısı Doktor Ayhan Sarı ile birlikte.